MEGA Yazılım Akademisi kapılarını geleceğin yazılımcıları için açtı. Yazılımcı adaylarına yeni ufuklar kazandıracak akademinin açılışı Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirildi. Temel programlama becerilerinden teknik eğitimlere kadar geniş bir yelpazede eğitim verecek akademide eğitim alabilmek adına yaklaşık 2000 gibi yüksek oranda bir başvuru yapıldı. Bu kapsamda başvurulardan 344'ü akademinin ilk döneminde eğitim almaya hak kazandı. Açılış programına kursiyerler ve eğitmenlerin yanı sıra Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş da katıldı. Milli Teknoloji Hamlesi'nin ruhuna uygun bir girişim olan MEGA Yazılım Akademisi'nin açılışında bulunmaktan duyduğu heyecanı dile getiren Başkan Kavuş, akademinin Türkiye yüzyılının inşasında temel taş olacak gençleri yetiştireceğini söyledi.
Farklı eğitim seviyelerinden ama ilgisi, alakası ve yeteneği bu konuda biraz öne çıkmış arkadaşlarla beraber inşallah bu yazılım sürecini de 8 haftalık eğitimin sonunda tamamlamış olacağız. Hepimiz Türkiye yüzyılı dediğimiz şey, şu anda Cumhuriyet'in 100. yılındayız. 100 yılı devirdik bu yeni yönetim sistemimizde. İnşallah önümüzdeki yüzyıl dediğimiz yüzyıl Türkiye yüzyılı adından da anlaşılacağı gibi dünyada Türkiye'den bahsedildiği, Türkiye'nin birçok alanda öne çıktığı bir yüzyıl olsun diye hepimiz çalışıyoruz.
Daha sonra söz alan akademi yöneticisi Şeyma Çelik, Başkan Mustafa Kavuş ve kursiyerlere eğitim programı ve hedefler noktasında bilgi verdi.